Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, Kur'an-ı Kerim'in Ramazan ayı ne gibi bir bağlantısı var? Mesela Ramazan ayı gelince hep böyle duyuyoruz. Siz de anlatıyorsunuz televizyonlardan falan da duyuyoruz. İşte Kur'an-ı Kerim ayı falan diyenler oluyor. Kuran ayı diyenler oluyor. Ee, bu tür tabirler mesela doğru mudur? Kur'an-ı Kerim bu Ramazan ayında mı indi, inmeye başladı veya neticesi Bu konuda biraz bilgi verebilir misiniz? Ne bağlantısı var yani? Şimdi e, Kur'an-ı Kerim Bakara suresi, Kur'an-ı Kerim'deki Bakara suresi 185. ayet kerimesinde Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında indirildi açıkça bildiriliyor. Ramazan ayında indirildi. Kadir gecesi de bu ayda. Kadir Gecesi de bu ayda. Bu konuda İslam alimlerin büyüklerinden olan İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki mübarek Ramazan ayında bütün iyilikler, bütün bereketler bulunur. Her iyilik, her bereket allah Teala'nın zatından gelmektedir. Her iyilik allah Teala'dan gel. Her kusur, her kötülük de mahlukların zatlarından ve sıfatlarından hasıl olmaktadır. Nisa suresi 78. ayetinde mealen sana gelen her güzel şey Allah-u Teala'dan gelmektedir. Sana gelen her kötülük de kendindendir buyuruldu. Bu üstünlüklerin hepsi de kelam şanında bulunmaktadır. Kur'an-ı Kerim bu kelam şanının hakikatinin hepsinden hasıl olmuştur. Bundan dolayı bu mübarek ayın Kur'an-ı Kerim ile tam bağlılığı vardır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bütün üstünlükler bulunmaktadır. Bu ayda da o üstünlüklerden hasıl olan bütün iyilikler bulunmaktadır. Bu bağlılıklardan dolayı Kur'an-ı Kerim bu ayda nazil oldu buyurluyor. buyuruyor. Buyuruyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Öyle bir özelliği var. Onun için de mesela e, kitaplarda anlatılırken e, Ramazan-ı Şerif'te Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde e, Kur'an-ı Kerim hatmetmek sünnettir diye geçiyor. Hı. Ramazan ayı kendisi iyilikler menbağıdır buyuruyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. E kelam sıfatının yani kelam e, zat allah Teala'nın kelam sıfatının e, şanındandır ve her e, güzellik de oradan sudur eder. Kur'an-ı Kerim'de o kelam sıfatından aynı şekilde sadır olmuştur. E, Ramazan ayındaki iyiliklerle kelam sıfatındaki güzellikler birleşince ya ikisinde de var o, o şey. Yani Ramazan ayı e, çok faziletli bir duruma geçiyor. Onun için de mesela daha önceleri naklediyorduk. En üstüne talimler vuruyorlar ki Ramazan ayında bir nafile ibadet yapsan diğer aydaki farz sevabını alırsın. Ramazan ayında yaptığın farz ibadeti ise diğer aylarda yapmış olduğun 70 farz sevabı alırsın. Böyle bir özelliğe sahip. Mesela Kadir Gecesi de bu aydadır. Bu ayın özüdür. Kadir Gecesi çekirdeğin içi gibidir. Ramazan ayı da kabuğu gibidir. Bunun için bir kimse bu ayı saygılı, iyi geçirerek bu ayın iyiliklerine, bereketlerine kavuşursa bu kimsenin bu senesi iyi geçerek hayırlı ve bereketli olur buyuruyor. Peygamber Efendimiz de oruçlu olan kimse hurma ile iftar etsin çünkü hurma bereketlidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hurma ile iftar ederdi. Hurmanın bereketli olması şöyledir ki onun ağacına nahle denir. Bu ağacın yaratılışında topluluk ve adalet vardır. İnsanın yaratılışı da böyledir. Bunun içindir ki Peygamber Aleyhisselam nahle ağacına Adem oğullarının halasıdır dedi. Halanız olan nahleye hurmaya saygı gösteriniz çünkü bu ağaç Adem Aleyhisselam'ın çamurundan kalan artıktan yaratılmıştır buyuruldu. Görülüyor ki nahle yani hurma Adem Aleyhisselam'ın çamurundan yaratılmıştır. Nahleye bereket buyurması bunda her şeyin bulunduğu için olsa gerektir. Bunun için nahlenin meyvesi olan hurma yenince insanın parçası dokusu olur. Böyle Böylece hurmada bulunan her şey insana da katılır. Bizde program yapan Allah rahmet eylesin cevap babına vardı. Bir gün baktım e, bizde program yapıyordu ya evet. Ramazan ayında da bir gün baktım böyle gelmiş hazırlamış elinde kağıtlar falan var. Böyle heyecanlı heyecanlı falan. Anlatıyor. Hurmayı anlatıyor. Dedi ne özelliği var hurmanın? Dedim bu kadar dedim, heyecanlandırdı sizi. Kendisi doktor diye. Dedi ki hurma öyle bir e, meyve ki dedi. İnsan vücudunda lazım olan her şey o hurmada var dedi. Her şey. O hurmada mevcuttur dedi. Yani dedi bir kimse hiçbir şey yemez. Sadece hurma yese başka bir şeye ihtiyaç yok dedi. Hatta dedi e, onun aynı şekilde görüşüydü bu. E, kilosu olan bir kimse sabah öyle akşam başka bir şey yemesin sadece hurma yesin dedi kilosunu atar. İyi e, dedim hurma tatlı. Ya kalori var yani. Ya dedi enteresan bir şey dedi. Hurmadaki o tatlı vücut yakıp atıyor biliyor musun dedi. Enteresan ya. Hurmanın böyle bir özelliği varmış. Hurma. Şimdi İmam Rabbani Hazretleri de böyle buyurunca ha demek ki e, tıp bende insanlar üzerinde çalışıp şey yapınca o hakikati görüyor. O hakikati görüyor. E, hurmada bulunan sayısız üstünlükler bunu yiyen de de bulunmaktadır. Hurmayı yiyen herkes böyle olur ise de oruçlu kimse iftar zamanında şehvetlerden ve dünyanın geçici temiz olduğu için hurmadan pek çok istifade eder. Anlattığımız faydaları faydaları daha tam ve daha olgun Olur. Çünkü Peygamber Efendimiz müminin sahurunun hurma ile olması ne güzeldir buyurdu. Bu da belki hurma insanın dokularına karışınca insanın hakikatini tamamladığı içindir buyuruluyor. Tamamladığı içindir. Dolayısıyla e, hur, e, şimdi Ramazan ayı kendisi bereketli güzel bir ay. Kur'an-ı Kerim Allah Teala'nın kelam sıfatı. Ramazan ayı içerisinde Kadir Gecesi var. Kadir Gecesi var. E, Kadir Gecesi e, hatta İmam Rappani Hazretleri'nin buyurduğuyla bu ayın özüdür. Ramazan ayı. Ay kabuğu bu da çekirdeğin içi. Yani o çekirdek bu da içi. Özü. Bademin içi gibi. Bademin içi gibi. Kur'an-ı Kerim'de bu ayda nazil oluyor. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın kelam sıfatından sudur ediyor. Dolayısıyla dolayısıyla e, bu ikisi birleşince bu ikisi birleşince ee, yani Ramazan ayı kendisine o güzellikten üstünden verdiği için allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Ramazan ayına indiriyor. Ramazan ayının içerisinde Kadir Gecesi var ve Kur'an-ı Kerim'de de o bildiriliyor. Kur'an-ı Kerim'de bildiriliyor. E peki şimdi e, Kur'an-ı Kerim okumasını bilmeyen Kur'an-ı Kerim okumasını bilmeyen e, bir kimse e, tam birisine dedi benim için dedi bir hatim okuyabilir okturur Ve pazarlıkta olmaz yalnız. Parayla olmaz yani. E, parayla olmaz. Ancak e, okuyan Allah rızası için okur. Okutan da durumu müsaitse kendi durumuna göre bir şeyler bir şeyle hediye oluyor. etmesi e, iyi olur buyuruyor. Ama beklenti olmayacak. Hani çok verenle az veren ayırıyorsa a -a, onun da kıymeti yok. ya Öyle değil de ben çocukluğumda hatırlarım falan. E, şimdi mahallede nenemle falan böyle şey yapıyorlar. Bir sala veriliyor falan. Yanık yanık sala veriyor. Ha zengin birisi ölmüş derlerdi. <gülüyor> <gülüyor> Çok mu yanık söylüyor? Uzatıyor. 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 <laughs> Uzatıyor. Kısa kesiyorsa vah vah garip, gitmiş evet. ya o, o, kadar yansımış bu kadar aynı şekilde acayip bir şey tamam mı? Onu yapan din görevlisi. Yani tabandaki insan, o cahil insanlar bile senin aynı şekilde sala veriş şekline göre yani zengin mi, fakir mi onu ayırt ediyorsa hapı yuttu. E, aynı şekilde e, diyelim ki hatim okuyorsun falan, e, zengine farklı, garibana farklı muamele ediyorsan allah Teala korusun. O da aynı şekilde uygun değil. Çünkü haramdır ifadesi geçiyor. Yani bir başkasına aynı şekilde hatim indirebilirsin. Bizim e, nakletmek istediğimiz o değil. Madem Kur'an-ı Kerim okumasını bilmiyor e, ve Kur'an-ı Kerim'de de bu ay, Kur'an-ı Kerim'de bu ayda nazil oldu. Bu ayda çok bereketli bir ay, Ramazan ayı. E peki boş geçirme. E ne yapayım ben o zaman? İhlas oku, Fatiha-i Şerif oku, bildiğin sureler oku ya. E, ne kadar okuyayım? Ne kadar çok okursam o kadar iyidir. Ha hariç zamanda yani namazın içinde değil de Tabii, hariç tabi, zamanda Paris da bunları zam oku, defalarca oku yani. Defalarca oku, hmm. defalarca oku. Yüz defa Fatiha oku, yüz defa İhlas oku, eee. Bin defa oku, yani bir sınır söz konusu değil. Ne yapmış oldun? E, Ramazan ayında allah Teala'nın kelamını okumuş oldun Mustafa Bey. Değil Doğru. mi? allah Teala'nın kelamını okumuş oldun. E peki e, faydalı mı oldu? Elbette ki faydalı olacak. Elbette ki faydalı olacak. Çünkü hani e, Kur'an-ı Kerim'in, e, Kur'an-ı Kerim'in Ramazan ayında inmesi, Ramazan ayında kendisinde bereketli e, ve güzelliklerin bulunması, ee, sebebiyle bu ikisi birleşiyor. Bu e, sen de Kur'an-ı Kur'an-ı Kerim'deki surelerden ezberlediğin ve hatta ezberinde olanları tekrar tekrar okursan Ramazan ayı içerisinde hani hatim inemedim, hatim okuyamadım diye hayıflanmana gerek yok. Yanlış şu değil. Hani hatırlarsın bize diyorlardı işte Kur'an-ı Kerim'in her sayfasına bir ihlas okursan hatim, hatim olur. Yok öyle. Kur'an-ı Kerim başından sonuna kadar bir kimse bizzat okuyacak. Hatim o, hatim o, evet. hatim o. Ama sen çok ihlas okursun, çok fatih okursun, ayet Kürsü okursun. Bunlar da sevap mıdır? Elbette ki sevaptır. Elbette ki sevaptır. Hatta e, mesela tesbihatta da bulunabilirsin. Yani Ramazan ayının bu bereketine bu şekilde de kavuşma durumu söz konusu olabilir mi? Evet olur efendim. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece biz aileden sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerde devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız sevgili peygamberimiz buyuruyorlar ki, Oruç ateşe kalkandır. Gıybetle parçalanmadıkça korur. Oruçlu cahillik edip de kötü söz söylemesin. Biri kendine sataşırsa ben oruçluyum desin. Pir, müridin Hak Subhanehu'ya kavuşmasına vasıtadır. Müridin, pir ile münasebetinin çokluğu nispetinde, müridin feyz alması daha çok olur. Piri inciten veya inkar eden hidayetten mahrumdur. Piri incitenden sen de incinmezsen köpek senden daha iyidir. Nefahatta. Pire bağlılıkta inanmakta bozukluk olursa yükselmek düşünülemez. Bu bozukluğun ilacı yoktur. Pirden feyz almakta teveccühsüz sevmek, muhabbet yani rabıta-i manevi kâfidir. Pir hakikinin, hakiki pirin hakiki olmayandan farkı sohbetinde Cenab-ı Hakk'a kalbin meylinin ve teveccühünün hasıl olmasıdır. Şurbet Bu barış mahce. Melek bir gün can. Yeah. ihtiyacı olan eşyadan ve borçlarından fazla olarak zekat nisabı kadar malı, parası bulunan her hür Müslümanın Ramazan bayramının birinci günü sabahı tan yeri aydınlanırken fıtra vermesi vacib olur. Daha evvel ve daha sonra vacib olmaz. Fıtra ve kurban nisabı hesabına katılacak malın ticaret için olması şart olmadığı gibi elinde bir yıl kalmış olması da lazım değildir. Bayramın birinci günü, sabah namazı girdiği anda, nisap miktarı kadar mala malik olmak şarttır. O andan sonra nisaba kavuşanın, dünyaya veya imana gelenin, fıtra vermesi vacib olmaz. Misafir olanın da, fıtra vermesi lazımdır. Ramazan-ı şerifte veya Ramazan'dan önce, ve bayramdan sonra vermesi de caizdir. Bir kişinin fıtrası, bir fakire veya birkaç fakire verilebildiği gibi, bir fakire birkaç kimsenin fıtrası da verilebilir. Küçük çocuğun ve delinin malları varsa, bunların fıtraları da mallarından verilir. Velileri vermezse, çocuk büyüdükte, deli iyi oldukta, eski fıtralarını da kendileri verir. Bali olmayan çocukların malı yoksa bunların fıtrasını babaları kendi fıtrasıyla birlikte verir. Yani kendi zengin ise verir. Zevcesi için ve büyük çocukları için vermez. Fakat verirse sevap olur. Abdesti temiz yerde almak lazımdır. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, abdest almak istediğiniz vakit abdest bozduğunuz yerde abdest almayınız. Çünkü abdest suyunun her bir damlasına bir yıllık nafile namaz sevabı veriliyor. Ve abdest bozduğunuz yerde yani helada abdest alırsanız çok vesveseli olursunuz. Ve abdeste besmele ile başlayan kimse için kiramen katibin melekleri abdest bitinceye kadar sevap yazarlar.'' buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Her ne zaman bir ümmetim abdest alırken, Bismillah deyip elini yıkarsa, eliyle yaptığı küçük günahların hepsi affolur. Ağzına, yüzüne ve sair azalarına su verdikçe, bütün küçük günahları dökülür. Diğer azaları yıkadıkça, küçük günahları affolunur büyük günahlar ve insan ve hayvan hakları bu aftan müstesnadır. Hak sahibi ister Müslüman, ister kafir, ister hayvan olsun, hak kendisine veya varislerine ödenmedikçe günah affolunmaz. Hazreti Musa Kelimullah Tuğra giderken yolda namaz kılıp Hakk'a ağlayıp dua eden bir zat rastlamış. Musa aleyhisselam münacatında meskûr zatın affı için Cenab-ı Hakk'a niyaz ettiğinde Cenab-ı Hak'tan nida gelip Ya Musa ben o zatın namazını ve duasını kabul etmem. Zira üstüne giymiş olduğu elbisenin bedelinde haram para vardır buyurmuştur. Misvak kullanmanın 15 faidesi vardır. 1. Ölürken şahadet kelimesini söylemeye sebep olur. 2. Dişlerin etlerini pekiştirir. 3. Balgamı giderir. 4. Safrayı keser. 5. Ağız ağrısını giderir. 6. Ağız kokusunu giderir. 7. Allahü Teala ondan razı olur. 8. Baş damarlarını kuvvetlendirir. 9 şeytan gamlanır. 10. Gözleri nurlanır. 11. Hayrı ve hasenatı çok olur. 12. Sünnet ile amel etmiş olur. 13. Ağzı pak olur. 14. Fasihül lisan olur. 15. Misvaklı kılınan iki rekat namazın sevabı, misvaksız olarak kılınan yetmiş rekat namazın sevabından daha çok olur.